Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Hey.
Kardeşim. Mutluluklar dilerim.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Ya şaşırdım ya. <laughs> Gel gel.
Menekşe?
Menekşe!
Menekşe! Menekşe!
Halil!
Menekşe!
Halil! Halil ne oldu canım, uyan. Halil! Halil!
Menekşem. Bırakma beni. Bırakma.
Sermaye artırımına gitmen lazım Zerrin. Bu yatırımı yapabilmemiz için kapasiteyi arttıracağız.
Yatırım kredisi alabilecek miyiz peki?
Bazı taşınmazları teminat olarak göstermek lazım. Bizimkiler inceliyorlar. Burada raporları var.
Öf, çok karışık. Hiçbir şey anlamıyorum ki.
Sen güzel kafanı hiç yorma sevgilim. Vekaletin var nasıl olsa, çocuklar halledecek, merak etme, tamam mı?
Tamam canım.
Anne.
Buradayız canım.
Selam.
Merhaba.
Hoş geldin Canaycığım, geçmiş olsun. Neler olmuş sana?
Sormayın.
Nasılsın Mithat abi?
İyiyim canım. Ne haber Canay, ne oldu? Hastalandın mı yoksa?
Ee, yok.
Mithat abi yabancı değil.
Öyle de anlattıkça hatırlıyorum, canım sıkılıyor.
Aslında çok enteresan. Anlatıyorum. Bir gün kapı çalıyor. Bir kız geliyor.
Menekşe.
Menekşe diye bir kız. Ben senin süt kardeşinim diye geliyor.
Ee?
Allah'ın cezası.
Abi nereye gidiyoruz? Bir karar ver artık. Abi.
Çengelköy uzak mı buraya?
Karşıda.
İyi. Oraya gidelim. Ama önce güzel bir tatlıcının falan önünde dur da bir şeyler alayım.
Tamam abi.